Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli erişte hazırlayacağım. Eriştemizden pilav yapacağız sebzemizle birlikte. Burada iki adet küçük küçük doğradığımız kapya biberimiz var ve bir adet havucumuz var. Havucumuzu da rendemizin en küçük tarafından rendeleyelim. Ya da büyük tarafından, nasıl isterseniz, ama içerisinde daha iyi pişmesi için küçük rende tarafından rendenin rendeleyeceğiz. Sebzeli eriştemiz yoksa biz de sebzelerimizle sade eriştemizi yapabiliriz. Çok da lezzetli bir erişteli pilavımız olacak. Hemen uygun bir tencere veya çeyrekten biraz fazla, yarımdan biraz az olacak şekilde sıvı yağımızı ekleyelim. Küçük küçük doğradığımız kapya biberimizi de ekleyelim. Havucumuzu da küçük tarafından rendeleyelim. Havucumuzu da rendeledikten sonra ocağımızı alalım. Biberimizi ve havucumuzu birazcık kavuralım. Kapya biberimiz de kavruluyor. Rengi de çok güzel oldu ikisinin rengi. Biraz daha kavuralım. İyice kavruldu. Böyle ara ara tabii ki kavururken karıştırdık. Şöyle havucumuzu, biberimizi de şöyle ara ara karıştırırken de ezelim. Hemen içerisine iki su bardağı eriştemizi ekleyelim. Ve birkaç şöyle tur karıştıralım. Birazcık da eriştemizi de kavuralım. Bir dakika kadar karıştırarak eriştemizi de kavurduk ve hemen içerisine suyunu ekleyelim. Öncelikle suyumuz kaynamış olarak ilave ediyorum. Birinci su bardağımızı ilave ettik sıcak olarak. İkinci su bardağımızı da ilave edelim ve suyun miktarına bakalım. Fazla da su miktarını kaçırmayalım. Suyumuzu da dört su bardağı, klasik su bardağı ölçümüzle dört su bardağı sıcak suyumuzu ekledik. Yani iki su bardağı eriştemize dört su bardağı sıcak su eklemiş olduk. Hemen içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Çok dolu olmayacak şekilde bir yemek kaşığından biraz az tereyağımızı da ilave edelim. Tekrar tereyağımız da üzerinde eriyecektir. Karıştıralım. Altı açık bir şekilde kaynadıktan sonra en kısık ateşe getirelim. Gördüğünüz gibi kaynadı. Tereyağımız da içinde eridi ve tekrar kaynadıktan sonra bir tur şöyle karıştıralım. Tereyağımızın da iyice karışması için. Kapağı kapalı olacak şekilde altında en kısa getirdik. Kendi halinde pişir, pişmesini bekleyelim.
Eriştemiz pişti. Altını kapattık. Birkaç dakika kadar dinlenmesini bekleyelim. Sebzeli eriştemiz pişti. Gördüğünüz gibi sebzesiyle birlikte tane tane oldu. Rengi de çok güzel ve muhteşem görünüyor. Eriştemiz sofraya gitmeye hazır. İnşallah beğenmişsinizdir sebzeli eriştemi. Üzerine de isteğe bağlı biraz da ceviz eklersek daha da lezzetine lezzet katmış oluruz. Gördüğünüz gibi tane tane oldu. Hiç lapa bir eriştemiz olmadı. Suyumuz da tam yeterli geldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.